Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, hepinizi canı gönülden selamlıyorum. Allah'ın selamı ve rahmeti sizin üzerinize olsun. Rabbim gününüzü, gecenizi bereketli ve asan eylesin. Geçenki nasihatimizde ahlakın öneminden bahsetmiştik. Müminlerin akideyle beraber ahlakı da aynı anda bir arada bulundurmaları gerektiğini, İslam'a ilk girecekleri anda her ikisine de sahip olarak bu dine girmeleri gerektiğini nasihatimizin sonlarına doğru anlattık ve bu nasihatimizde bunun üzerinde duracağımızı söyledik. İnşallah şimdi burada Mekke'de Allah'ın sadece akideyi anlatmadığını, akideyle beraber müminlere aynı zamanda ahlakı da vermeye çalıştığını dilimiz döndüğünce anlatmaya çalışacağım. Kardeşlerim, biliyorsunuz Mekke dönemi akidenin insanlara nakşedilmeye çalışıldığı bir dönem. Gerçekten de yani baştan sona tevhidin yoğun bir şekilde işlendiği bir dönem. Doğrudur. Allah Mekke'nin ilk inen ayetlerinden son inen ayetlerine kadar sürekli tevhidle insanlara nasihat etmiştir. İbadetlere gelince, ahkama gelince bunlar Medine'de anlatılmıştır. Mesela hac, mesela cihat, mesela oruç. Yine bu tarafa gelin. Mesela faizin haramlığı, içkinin haramlığı, kumarın haramlığı, ahkama dair söyleyecek olsak kısasın emredilmesi, miras ahkamı, talak hükümleri vesaire. Bütün bu emir ve yasaklar ve ahkam her biri Medine'de ele alınmıştır. Mekke akidenin işlendiği bir yer, Medine ahkamın ve ibadetlerin işlendiği bir yerdir. Lakin kardeşlerim, bir şey var ki Allah bunu aslında Medine'de anlatması gerekirken önemine binaen Mekke'de anlatmıştır. Bir farkla Mekke'nin ilk başlarında akideyle beraber gelen ayetlerle birlikte hem de. Anlıyor musunuz önemini? Yani Allah baştan sona Mekke'de akideyi anlatmıştır, bu doğru. Fakat akideyle birlikte hem de ilk inen ayetlerle beraber bir de ahlak anlatmıştır. Kardeşler, Allah ahlakla akideyi ayırmamıştır. Bugün biz Müslümanların yaptığı gibi önce insanlara tevhidi anlatıp aradan yıllar geçtikten sonra onların bir takım ahlaksızlıklarını gördükten sonra ya bu Müslümanlara biraz da ahlak dersi yapmalıyız dememiştir Allah. Akideyi verdiği ilk anda ahlakı da vermeye çalışmıştır. Bakın, Dört şeyi Allah Azze ve Celle ıslah etmeye çalışmıştır Mekke ve Medine döneminde. Bir, akideyi ıslah. İki, ahlakı ıslah. Üç, ibadetleri ıslah. Dört, ahkamı ıslah. Bu dört madde Allah'ın biz kullarındaki yanlışlıkları ıslah ettiği alandır. Bunların ilk iki tanesi yoğun bir şekilde Mekke'de işlenmiştir. Yani akidedeki ıslah ve ahlaktaki ıslah. Kardeşler, ben şimdi Mekke döneminde Allahu Teala'nın akide ile aynı anda nasıl ahlakı verdiğine dair bazı ayetler okuyacağım. Bu ayetlerin her biri Mekke'nin ya ilk dönemlerinde inmiş, ya ilk dönemlerinin biraz ötesinde ya da ortalarında inmiş ayetlerdir. Yani Mekke'nin ayetleridir. Şimdi dinleyin Allah için nasıl Allah ahlaka önem vermiş bir bakın. Buyuruyor ki Rabbimiz, o müminler ırzlarını koruyanlar, emanetlerine ve ahitlerine riayet edenler, şahitliklerini dosdoğru yapanlardır. Me'ariç suresi. Elbiseni temiz tut, kötü şeyleri terk et, yaptığın iyiliği çok görerek başa kalkma, Rabbin için sabret. Müddessir suresi. Onlar adaklarını yerine getirir. Şerri yaygın olan bir günden korkarlar. Sevmelerine rağmen yemeği yoksula, yetime ve esire yedirirler. Biz size ancak Allah rızası için yediriyoruz. Sizden ne bir karşılık ne de bir teşekkür bekliyoruz derler. İnsan suresi. Rahman'ın okulları yeryüzünde tevazuyla yürürler. Cahiller kendilerine sataştığında selam size derler. Yani kendilerini selamete çıkaracak sözler söylerler. Onlar Rableri için secde ederek ve kıyamda durarak gecelerini geçirirler. Furkan suresi. Yine Furkan suresinde Rabbimiz birkaç ayette daha o müminlerin özelliklerinden bahsediyor. Buyuruyor ki onlar harcadıklarında israf da etmezler, cimrilikte. Görüyor musunuz aradaki dengeyi? İkisi arasında orta bir yol tutarlar. Yine onlar yalana veya günaha şahitlik etmezler. Boş, yararsız, batıl bir şey gördüklerinde değerli insanların tavrını sergileyerek yüz çevirip giderler. Onlar Rablerinin ayetleri kendilerine hatırlatıldığında sağır ve kör gibi davranmazlar. Bakın bunlar hep Mekke'de inen ahlak ayetleri. Furkan suresinden. Sakın ha şunlara itaat etme. Çokça yemin eden, değersiz, sürekli ayıplayıp gıybet yapan ve insanların sözlerini taşıyan, hayra engel olan, haddi aşan, çok günah işleyen, kaba saba, zorba, sonra da nesebi belli olmayanlara itaat etme. Burada da Allah olumsuz vasıfları zikrederek müminleri bunların zıddıyla ahlaklanmaya teşvik ediyor. Yani bu vasıflar kötü ahlaktır. Siz bunlara itaat etmeyin. Dolayısıyla siz de böyle olmayın demek istiyor Kalem suresinden.
Arkadan çekiştirip duran, kaş göz hareketleriyle alay eden her kişinin vay haline. Bu da aynı. Allah olumsuzu öne sürerek zıddıyla ahlaklanmamızı emrediyor. Yani arkadan çekiştirmeyin, kaş göz işareti yapmayın demeye getiriyor. Hümeze suresinden. Onlar gösteriş yaparlar. Ufacık bir yardımı bile engellerler. Maun suresinden. Ölçtüğünüz zaman tam bir şekilde eksiksiz ölçün. Dosdoğru bir tartıyla tartın. İsra suresinden. Bilgin olmayan şeyin peşine düşme. Yani bir şey hakkında ilmin yoksa, bilgin yoksa onun peşi sıra gitme. Çünkü kulak, göz ve kalp bunlardan sorumlu olacaktır. Yine İsra suresinden. Yeryüzünde kibir ve şımarıklıkla yürüme. Çünkü sen ne yeri delebilirsin ne de dağların boyuna erişebilirsin. Gördünüz mü kardeşler? Bütün bu ayetler Mekke'nin ya ilk dönemlerinde ya da ilk dönemlerinin hemen biraz ötesinde gelen ayetler. Her birinde ahlak ilkeleri var. Ayetleri dikkatle bir kere daha dinleyin. Her biri bizim muhtaç olduğumuz, çokça muhtaç olduğumuz önemli ahlaki değerler. Son bir şeyle bu önemli konuyu sonlandıracağım. Hatırlayın Ebu Zer radıyallahu anh'ın Müslüman olma hikayesini. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de ilk günlerini yaşıyor. Yeni davet gelmiş, İslam'ı yaşamaya başlamış. Ufak tefek etrafına duyuruyor, güvendiği insanlara bu davayı anlatıyor. Ebu Zer radıyallahu anh'ın kulağına da ta Gıfar kabilesindeyken Allah Resulü'nün sözü geliyor. Bir peygamberin çıktığını duyuyor Ebu Zer. Önce kardeşini çağırıyor. Diyor ki Mekke'de bir peygamber çıkmış. Git onu bul, bizzat ondan dinle, neye davet ettiğini bana söyle. Kardeşi gidiyor. Mekke'ye geliyor. Bir süre kaldıktan sonra belirli zorlukların neticesinde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemle konuşuyor. Onunla dertleşme imkanı buluyor ve konuşmalarının ardından abisine haber vermek üzere hemen kabilesinin yanına geliyor. Geldiğinde Ebu Zer radıyallahu anh soruyor. O ne anlatıyor? İnsanlara ne söylüyor? Kardeşi diyor ki o şiir olmayan bir söz söylüyor. Neye davet ediyor diye sorduğunda Ebu Zer, dikkat edin, mekarimul ahlaka, yani güzel ahlaka davet ediyor diyor. Subhanallah. Mekke'nin ilk günleri, yani daha 3-5 kişi anca iman etmiş. Ebu Zer'in kardeşi Allah Resulü'nü dinlediğinde gelip rapor ettiği şeye bakın. O insanları güzel ahlaka davet ediyor. Kardeşlerim bu çok önemli bir şey ya. Biz insanları İslam'a davet ederken maalesef tevhidimizle birlikte ahlakımızı da veremiyoruz insanlara. Önce tevhidi düzeltmek için büyük bir efor harcıyoruz. Ama o sırada adam ahlaksızlıklarıyla beraber de Müslüman olabileceği kanaatine sahip oluyor.
Ve böyle olunca Allah korusun ortaya iğrenç, ahlaksız bir nesil çıkıyor. Bizim tevhidle beraber ahlakı vermemiz lazım insanlara. Tevhidle beraber ahlakı aynı anda anlatmamız lazım. Bizi dinleyenler bizi dinlediklerinde rahatlıkla şunu söylemeleri lazım. Bu insanlar ahlaklı insanlar. Tevhid gibi bir şeye davet etmelerinin yanı sıra aynı zamanda ahlaka çağıran insanlar. Yani insanları kandırmayan, aldatmayan, yalan söylemeyen, yüzlerine bakıldığında doğruluk alametleri görülen, insanlara güven veren insanlar demeliler. Bunu dedirtemediğimiz sürece şunu bilin ki biz asla davamızda başarılı olamayacağız. Rabbim inşallah tevhidi anladığımız kadar güzel ahlakı da anlamayı, tevhidi kabul ettiğimiz kadar güzel ahlakı da kabul etmeyi, tevhidi yaşama noktasında gösterdiğimiz hassasiyet kadar ahlakı yaşama noktasında da hassasiyet göstermeyi bize nasip etsin. Hepimizin ahlaklarını Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakına benzetsin. Kur'an ahlakıyla ahlaklanmayı bize nasip etsin. Ve bu güzel ahlak neticesinde şu insanları dinine davet etmeyi bizlere kolay kılsın. Allah hepinizden razı olsun. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Ya رجائي يا رجائي يا.